Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you, I never feel alone.
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh.
One, two, three.
All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything.
The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much.
Just your simple love and it's everything. Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need, all I need is you. Make me fly to the clouds. One, two, three. All that I need is your body next to me on rainy days.
Tamam.
Just need your company, don't need too much, just your simple.
Evet, tüm düzen ve temizlik işlerini hallettiğimize göre birazcık akşam yürüyüşüne çıkabiliriz. Hava kararmak üzere ama ben birazcık yürüyüp gelmek istedim. Hem açılırım diye hem de böyle bugün kendimle geçirdiğim güzel bir gün oldu. Biraz da bunu taçlandıralım.
Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone.
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh.
One, two, three. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything.
Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention.
Ve herkese yeni bir günden günaydın dostlarım. Bugün artık sonunda evde kalabildik. Son zamanlarım aşırı yoğun geçiyor. Ee, bildiğiniz gibi ev bakıyoruz ve iki haftadır neredeyse bunun için uğraşıyorum. Sürekli işte dışarı çık, ev bak, e, tekrar eve gel modunda takılıyoruz. Ama bugün Duman Bey'le beraberiz. Tüm gün beraber takılacağız eğer bir şey çıkmazsa. Instagram'da da aktif olamadım. Daha doğrusu olmak istemedim. Eğer beni oradan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Birazcık buralardan ve Instagram'dan uzak durmak istedim. Yani e, son zamanlarda yapılan yorumlar beni açıkçası çok üzdü ve e, yanımda olan da birçok insan vardı. Buradan da onlara çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, özellikle bu yüz on altı biyomedikal mühendisi ataması açıklandığından beri açıkçası çok da iyi değilim. Bunu siz de biliyorsunuz. Sene boyunca aslında sadece yirmi otuz kişi atama yapılmasını bekledim ama olmadı maalesef. Artık kısmet değilmiş diye biliyorum ama bu yüz on altı kişi açıklandığında çok üzülmüştüm gerçekten. Ya bu arada yanlış anlaşılmasın, yani o yüz on altı arkadaşım atanacağı için, biyomedikal mühendislerin önü açıldığı için gerçekten çok mutluyum ama Ya bilmiyorum, o gün gerçekten öğrendiğimde dedim ki yani o sene yapılsaydı ben gerçekten e, haritadan yer beğeniyordum. Ya bilmiyorum, belki bunda da vardır bir hayır. Ya belki değil, kesin bunda da vardır bir hayır. Ee, ama işte o zaman böyle çok üzülmüştüm. İşte kendime gelemedim. İşte buraya çok uğramak istemedim. Daha sonrasında paylaşım yapmaya kalktığımda da böyle bazı insanlar işte evlenmeseydin atanırdın, işte evlenmeyip çalışsaydın atanırdın gibi e, yorumlarda bulundular. Gerçekten bu da beni çok üzdü. Tamam, yani ben hayatımı daha fazla ertelemek istemedim ve bundan da gerçekten hiç pişman değilim. Çok şükür ki güzel bir evliliğim var ve e, bilmiyorum bundan sonrasının bize ne getireceğini ama gerçekten yapılan yorumlar beni çok üzdü. Ya belki siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Yani insanların düşüncelerini değiştiremem ama ben zaten her şeyimi düğünüme göre ayarlamıştım. Yani K P, daha doğrusu her şeyimi K P S S'ye göre ayarlamıştım. K P S S tarihi açıklandıktan sonra biz düğün tarihi aldık ve e, bu birkaç ay sonrası içindi. Diyorduk ki işte hani mesela K P S S'ye girerim, ondan sonrasında e, düğün hazırlıklarıyla uğraşırız diye. Ben bu süreçte hiçbir şekilde düğün hazırlığıyla da çok fazla uğraşmadım. E, işte eşyaydı, şuydu buydu, onları falan da hiç almadık. Direkt daha önceden bahsetmişimdir, Ahmet'in evine yerleştim ben. Öyle olunca da hani çok fazla vakit de ayırmadım ve çok fazla aklımı da oraya verdiğimi düşünmüyorum. Benim önceliğim K P S S'ydi çünkü. Ve o ilk yapılan sınavdan da gerçekten hani seksen dokuz, doksan, doksan bir civarı bir puan bekliyordum. Ama daha sonrasında yapılan e, haksızlıklar sonucunda sınav ertelenince ben de ister istemez düğün tarihimi erteleyemezdim. Yani her şeyimi ona göre ayarlamıştım. Ve ben düğünümden bir hafta önce sınava girmek zorunda bırakıldım. Yani bu kesinlikle bir bahane değil. Yani, yani sınav esnasında bir şeyler ters gitti ve ben o puanı alamadım. Yani bir şeylerin arkasına sığınmıyorum. Alamadım yani. seksen puan aldım. Ve şu anda da bölümümde iki yüz seksen iki yüz doksanlarda bir şeyim. O yüzden de atanma ihtimalim çok yok. Ee, bilmiyorum bundan sonrası için ne yaparım ama e, buradan şunun duyurusunu yapabilirim. Muhtemelen bu sene de sınava hazırlanacağım. Yani bu benim için hep bir amaçtı. O yüzden de bunu tekrardan bırakmak istemiyorum. Yani o yüz on altı kişi açıklandığında ben gerçekten bırakmıştım. Beni siz hayata <laughs> bağladınız diyebilirim. Yani bir sürü mesaj atan oldu. Gerçekten böyle altıncı senesinde, yedinci senesinde, onuncu senesinde atanan insanlar var. O yüzden de dedim ki yani hani tamam, bu sene de olmadıysa bunu kabullendim artık. Yani olmadığını kabullendim ve bundan sonraki hayatıma bakmaya çalışıyorum. Ben de son zamanlarda kendimi başka şeylerle ilgilenmeye adadım. Daha sonrasında düzenli bir hayata geçtiğimde, bu her şeyi oturttuğumda Artık e, tekrardan K P S S'ye çalışmaya başlayacağımı buradan <laughs> duyurabilirim. Hani bunu söylemek gerçekten acı ama bırakmayı da düşünmüyorum. Yani hani e, özele de girebilirim. Evet, özelde de çalışabilirim ama bu hedefimdi benim ve bunu gerçekleştirmek istiyorum. Yani şu anda da arkamda duran insanlar, beni destekleyen insanlar var ve bunların en başında eşim geliyor. O da e, bu yönde ilerlemem taraftarı. O yüzden de gerçekten bırakmayı düşünmüyorum. Seneye de olmazsa artık bir sonraki seneye hazırlanırım. Bilmiyorum, belki de bu süreç içerisinde daha fazla biyomedikal atama gelir ve şans eseri atanırım yani. Kısmetim belki oradadır. E, o yüzden de artık bu düşünceleri oturttum beynimin bir yerinde ve artık çok da fazla üzülmüyorum. Yani belki bu videonun altına da yorum yapacaksınız işte. Yine kötü yorumlar olacak belki ama onları aldırmayacağım. Yani son zamanlarda böyle kendime gelmeye çalışmakla geçti açıkçası ve böyle işte ev bak, işte ev araştır falan filan o işlerle geçtim. Şimdi de bir tane ev ayarladık gibi, eğer olursa bir aksilik çıkmazsa olacak gibi duruyor. Artık o evi de sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. O eve taşınmak için de sabırsızlanıyorum. E, tüm anımı, tüm süreçlerimi yine burada da göstereceğim zaten. İşte mobilya bakacağız, e, ev dekorasyonları şu bu derken bir yandan da tabii ders çalışacağız. Ya tahminimce Ocak gibi başlarım diye düşünüyorum. Ya da belki bu ocağın sonuna sarkabilir, tam emin değilim ama bu süreçlerde başlamayı düşünüyorum. Bu şekilde buradan da bunun duyurusunu resmi olarak yapmış olayım. Hem de kendimi sorun, zorunlu bırakırım bir şekilde. Başlamaya çalışırım diye düşünüyorum. Hem heyecanlıyım hem de korkunç bir süreç, bilmiyorum ama mental olarak kendimi hazırlamaya çalışıyorum. Bugün de tüm gün evde kalacağım. Şimdi birazdan kendimize bir kahve yaparız ve bugünü keyif günü ilan ediyorum. Son zamanlarda aldığım şeyleri göstereceğim size. Duman'a çok güzel bir şey aldım. Gerçekten bunu geldiği günden beri çok beğendim. Instagram'da da paylaştım ama buradan da göstereyim. Çok güzel bir hediye oldu ona da, hem de çok güzel görünüyor. Ve daha yeni bir tane kargom geldi. Onu açacağım. İki tane kitap almıştım okumak için. Instagram'da takip ettiğim bir psikolog var. Onun iki tane kitabını aldım. Biraz daha böyle kişisel gelişim kitabı tarzında kitaplar bunlar. Ee, benim en çok sevdiğim tarzın olduğunu biliyorsunuz. Operatör Doktor Gökten Erdoğan'ın kitapları bunlar. Bunu yeni çıkardı. Utanç isimli bir kitap. Ee, bu da önceden varmış. Bunu da okumak istediğim için aldım. Belki keşke neyse diye bir kitabı. Bunları da artık bu süreçte okumaya çalışacağım. Bir yandan da keyif için bir şeyler yapmam gerekiyordu işlerin haricinde. Ben de böyle bir şeyler seçtim. Şimdi o zaman kahvemizi yapıp bunlara başlayabiliriz.
Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you, I never feel alone.
These little songs make me glad to.